İşin cilve de çok iyi ya. Gece 12'den sonra erkekler açıp izlesinler ya Ceren'i.
Bana DM'den attığınız video hakkında da sanırım videoyu çeken kişi kendi içinde böyle farklı şeyler yaşıyor. Söylediği şeyler de çok sapıkça ve kötü örnek. Yani bir şey söyleyemiyorum bakın. Kay kay.
Kadınlar olarak kimseyi yanlış anlamıyoruz. Bizlere yönelik yapılan o çirkin davranışları, mobbingleri, tacizleri yanlış anlamıyoruz. Sesimizi çıkarıyoruz. Çünkü biz susarsak bu tacizci zihniyet bitmeyecek. O yüzden sesimizi çıkarıyoruz. Biz buradayız. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Ve susmuyoruz.
Biraz reklamım dönsün, gündem olayım diye salak salak konuşmuşumdur ve TikTok'un dost ve düşman demeden bütün kadınları bir araya gelip beni rezil rüsva etmiştir.
Ne kanar ne kabuk bağlar.